Merhaba değerli izleyicilerimiz, Beni Bırakma 548. bölüm analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak? Bora Firuze'nin Yusuf'un kardeşi olduğunu öğreniyor ve Yusuf'la da Firuze Bora'nın Tarık kuzeni olduğunu öğrenince büyük bir şoka uğrar ve Yusuf'la Bora arasında büyük bir kavga olur ve şimdilik Firuze onları durdurur. Fakat Bora zaten parayı Firuze'ye vermek istemez ama bu o kadar da kolay olmayacaktır. Firuze ile Yusuf'un arkasında yani artık onları iyi bir insan gibi tanıyan Arzu vardır ve Arzu da artık onlara sahip çıkmaya başlayacaktır ve tabii ki bu olay, bu durum Bora'yı çok zor duruma sokacaktır. Sayarlarda miras yani şimdilik problemi açılınca Meltem kendini Seher'e yamamaya çalışıyor. Yani şimdilik Seher'le alakasını düzeltmeye çalışıyor. Fakat Seher Meltem'e yüz vermiyor ve Seher'in tek istediği herkes hak ettiğini bulsun mirastan. Ve Bora da artık yani çalışmaya başlayacaktır. Ve Arzu da durmuyor ve Arzu da artık Tarık'ın şirketini yani yöneticilik devam ettirecektir. Ve bu durum Bora'yı o kadar da çok bir zor duruma sokacaktır. Arzu'nun şirkette olması Bora'nın başına büyük bir problemler açacaktır. Meltem ise her defasında o şirkete gitmek ister ve nihayette şirkete gider ve herkesin o günün şirkette olduğunu öğrenince Meltem de şirkete gider. Fakat Meltem'le Bora arasında büyük kavgalar hala devam ediyor. Yani Meltem'le Bora'nın atışmaları. Arzu da artık şirkette olduğu için her defasında Meltem'le Bora'yı görecektir ve Bora'nın ne işler çevirdiğini artık o da kendi gözleriyle görecektir. Bora'nın ise başı her defasında büyük bir belaya giriyor. Bir taraftan Arzu, bir taraftan Ferit var tabii ki. Meltem Bora'ya iş teklif eder fakat yani ortaklık teklif eder, plan yapmayı. Fakat Bora bu durumu kabul etmez. Yani Meltem'in gerçek yüzünü bildiği için ve Bora Meltem'in teklifini kabul etmez. Fakat o bir yandan, o bir taraftan zaten şimdilik Ferit konusu var. Arzu'yla Yusuf konuşur. Yusuf Arzu'nun numarasını Leyla'dan aldıktan sonra Arzu'yla konuşmak ister ve Arzu'yla bu miras meselesini konuşacaklardır. Ve Arzu tabii ki bu durumu şimdiye ne kadar kabul etse de artık Yusuf'la onun ailesinin ne kadar iyi bir insan olduklarını öğrenince artık zaten Arzu o parayı Firuze'de kalmasını çok istiyor ve tabii ki bu böyle olacaktır. Yani Arzu bir şey düşünüp yani bu durumu devam ettirecektir.
Yine şirkette Yusuf'la Bora karşılaşırlar ve Bora tabii ki Yusuf'u her defasında büyük bir sıkıntılara sokar ve o evi satmanızın nedeni Ferit olduğunu söyler. Fakat Yusuf bu duruma inanmaz o kadar da ve Ferit'le konuşmaya gidecektir. Artık Ferit de ona tüm gerçekleri anlatacaktır. Neden? Çünkü artık hiçbir çıkışı yok. Neden? Çünkü Ferit artık Aziz'in yaşadığını öğreniyor ve yani Bora'nın yalan söylediğini öğrenince kendi yaptığı hatayı anlıyor. Aziz de zaten Bora'yla işbirliği yapıyordu. Zaten artık Aziz'in geri dönmesi yani artık Bora'nın bir sözüyle kalmış. Neden? Çünkü Bora artık Aziz'i davet etmiş. Yani Aziz artık ortaya çıkabilir. Ferit Bora'dan hesap sormaya gelir ve Bora da Aziz'in yaşadığını söyleyince Ferit büyük şoka uğrar ve artık zaten Bora'dan nefret edecektir ve çok pişmandır ve tabii ki Yusuf'la bu durumu konuşacaktır. Firuze de işten kovulduğu için şimdilik bu aralar Gönül'ün yanında çalışmaya başlayacaktır. Artık çalışıyor. Bakalım ne olacaktır. Gelirsek Cihan'a, Cihan'la annesi arasında büyük kavgalar hala devam ediyor. Annesi Müjgan'ı istemediği için annesinden şimdilik Cihan bir o kadar nefret ediyor ve bebeğin düşmesinin nedeni yani annesi olduğunu öğrenince daha da nefret daha da büyüyor. Cihan ise artık Müjgan'la evlenmeye bir o kadar da kararlı ve Müjgan'la evlenmek ister ve tabii ki ani bir şekilde bu durum olacaktır. Yani Cihan Müjgan'la evlenir fakat annesi bunu kabul etmez. Yani İkbal bir işler çevirmeye başlayacaktır, plan yapacaktır. Fakat Cihan'la Müjgan şimdilik evlendi. Yani Müjgan da güçlü birisi olduğu için İkbal'i yenir. Evet, gelirsek arkadaşlar dizimizin yeni oyuncusu var. Bu oyuncumuz dizimizde Hakan karakteriyle karşımıza çıkacaktır. Bu oyuncu Firuze'nin partneri ve Bora ile alakalı yani bir oyuncu olacaktır. Yani Bora'nın başına büyük bir bela olacaktır. Yani Bora'nın eski düşmanı şimdiden söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni özetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.